Benim hayali değil kardeşim. Benim %85 bak işine. Sen Burhaniye Belediye Meclisi... Karşılıklı konuşma. Burhaniye Belediye Meclisi'sin ama bütçenin kaçta gerçekleştiğini bilmiyorsun.
Tamam, tamam.
%85. <coughs> %85. Ya atır lan orada.
Yok, yok.
%85 bütçe.
Aman, aman, aman.
%85. Sen Burhaniye Belediye Meclisi'sin. Değil 85 geç işine bak. Sen daha bilmiyorsun, iyi öğren. Daha çok öğreneceksin. Daha dünkü çocuksun.
Karşılıklı konuşmayın lütfen Sayın Başkanlar.
Geç onu. Geç onu.
Burhaniye Belediye Başkanımız Ali Kemal Deveciler'in Burhaniye Meclis Üyemiz, en genç meclis üyemize biraz önce söylediği otur lan oraya demesinden dolayı çok hoşnutsuz oldum. Sonuçta bir belediye meclis üyemize otur lan oraya deme cesaretini bu mecliste kimse söyleyemez. Büyük de olsa küçük de olsa buradaki meclis üyelerimize hakaret etme yetkisi yoktur. O ayrı mesele. Otur lan oraya diyemezsin. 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 İyi. Biz de bu kelimelerin daha fazlasını dediğimizde hiçbir ses çıkarmayacaksınız.
Arkadaşlar. Evet, evet.
Lan mi o? O lan değil.
Evet. Bütün meclis üyelerimiz saygıdeğer insanlardır. Hiç. Aynen, buyurun. Tamam. Tamam.